Of anne, geldik de buraya. Nasıl benim kızımı bulacağız? Kızım yavrum, şimdi geldik de hastaneye ama burası bir çocuk bulma yani. Burası bir karakol. Aynen anne de. Sıradaki. Bize sıra geliyor, gel anne. Geldim. Teşekkürler polis bey. Sıradaki. Buyurun, isminiz neydi? İsminiz bakıyorum. Ha, isminiz Ayşe. Ayşe'ymiş, evet.
Benim bir çocuğum kayboldu. Yardımınız var mı? Böyle küçük sarışın. Adı? Çocuğum kayboldu. Bulamıyoruz işte. Çocuğum doğduğundan beri kayıp.
Hastanenin ismi neydi söyler misiniz?
Zümra Hastaneydi.
Bebeği onlar almış olabilir.
Hayır, ben görmüştüm. Hiç göremedim. Gözümü açtım, böyle bayıldı. Aldılar. Bilmiyorum. Ağlama sesi geldi. Yüzünü bile tam göremedim.
Tamam, biz yapacağız. Siz gidebilirsiniz. Numaranızı bana yazar mısınız şu kağıtlara?
Tamam, hemen yazayım.
Kağıda.
Yazdım, alın.
Peki, biz bir haber çıkınca size ulaşırız.
Tamam. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Of, kimse de yokmuş. Hadi gidelim anneciğim, haber vereceklermiş. Evet yavrum. Anne evet, eve girmeyi başardık sonunda. Evet kızım, birazcık dinlendikten sonra gidelim. Evet. Evet anne, gelmeyi başardık da ben banyodayım. Tamam. Uf, yeni bir eve taşınacağız diye evimizdeki eşyaların hepsi boşaldı ya.
Evet kızım. Hepsi boşaldı. Ne yapacağız? Mevcut buymuş.
Uf, kızım gittiğinden kızımı hiç göremedim. Hatta belki kızım da yoktur değil mi anne?
Hayır kızım. Doğumunda ben de vardım. Ben de biliyordum. Göremedim ben de. Küçücük bir fındık kadar çocuktu o.
Peki anneciğim, ben gidiyorum yemek almaya eve. Bay bay.
Bay bay kızım, bay bay.
Merhabalar, bakar mısınız? Buyur. Buyurun. Bir tane poşet verebilir misiniz? Tabii, oradan alın. Teşekkür ederim.
Ben şu sushi'de.
Merhabalar.
Merhaba, merhabalar.
Şey bana bir tane iki tane çorba verir misiniz?
Tabii olur. Şundan ister misiniz?
Paket yap. Ne?
Şundan.
Yok.
Şu.
Olur, bir tane de ondan alalım.
Öyle değil. Tabağın içinden almayın. Heh. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Hamburger istemem, pizza da istemem. Evet, buradan bir şeyler alacağım. Abla bana bir tane kahve verir misin? Tabii.
Al yavrum al al. Al. Oh be. Abla bana da bir tane donut alayım mı? Al yavrum. Hah, teşekkür ederim, alın. Oh be. Gel kanka.
Şey bakar mısınız? Ben bir tane kek istiyorum da. Şu kurabiyelerden. Buyurun. Teşekkürler. Afiyet olsun. Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar.
Karnım çok acıktı.
Ben bir tane.
Ben bir tane şey alayım. Bir tane cupcake alayım. Ay ben bir tane donut alayım.
Evet.
Evet, bir tane de kahve alayım.
Hanımefendi şeyden ister misiniz peki? Şeyler indirimli şekerler.
Yok yok, ben şeker sevmem.
Şu gözlüğüm şurada kalmıştı da.
Hemen koşup almam lazım. Hey Bücür! Bücür! Hey! Buraya gel! Bücür! Çabuk Bücür, buraya gel. Seni yakaladım. Yemeğimi niye yiyorsun? Annem babam nerede hem senin? Yoksa onlar öldü mü? Karnım çok aç diye yemek aldım ama. Hanımefendi bir şey söyleyebilir miyim? Buradaki her şeyi, bütün şeyleri donatın bizim için.
Ama hanımefendi onlar yemeğinizi çaldı.
Ben de diyorsam onu yap. Sinirlettirme beni.
Üf, tamam. Alın şu poşeti.
Ben o poşeti istemiyorum. İstiyorum. Bir sürü donat alacağım. Donat sever misin?
Çok.
Ben hiç yemedim ki bilmiyorum donatın tadını. Bekle ben şimdi sana bu zamanlarda tattıracağım, tamam mı?
Ama tamam.
Yuhuu.
Ama o zaman sizin yemeğinizi çaldı o çocuk. Nasıl cüretle onu yaparsınız o çocuğa? Hiç hak etmiyor onu.
Sana sormadık.
Şekerden de alır mısın ablacığım?
Bu şeker bana yeter, teşekkürler. Dur dur, bu poşet senin. Hangi poşet? Şu dolu. Bu mu? Evet. Aa, çok güzelmiş, teşekkürler. Bir şey diyeceğim abla. Bize... Neyse, sizden bir şey istemiyorum artık. Gel sen kucağıma, ben poşette taşırım. Meyve suyu ister misin? Oy oy. Merhabalar, bir tane meyve suyu verebilir misiniz?
Tabii ki.
Neli olsun?
Neli olsun?
Neli olsun canım? Porta. Ay şu turuncu olsun, bir de limonlu. Turuncu olsun, turuncu isteyeyim.
Ol bakalım küçük kız. Patateslerimizi indirimi de ister misiniz?
Yok, teşekkürler.
Beni unuttunuz, pardon.
Teşekkürler. Bizim evimize gelmek ister misin? Oy oy oy. Hadi gel gidelim o zaman.
Az önce bir ses duydum. O neydi öyle?
Allah Allah, kızım nerede kaldı ya? Bir sürü eşyası geldi. Mutfak sandalyesi, aynası, koltukları falan her şey geldi. Radyosuna kadar geldi. Kızım nerede kaldı ya? Evi taşındı, ona göre bekleyeyim. Tık tık tık. Kim o? Anne biziz. Çık çık. Kızım, bu çocuk da kim? Anne ben bunu buldum. Yemeğimi çaldı. Sonrasında aç olduğunu fark ettim. Sonrasında annesi babası ölmüş. Ondan ona yardım ettim. İyi yapmışsın kızım, iyi. Öyle işte anne. İyi yapmışsın kızım. Elbise aldım mı onu? Unuttum anneciğim, ona yardım aldım. Eşyalarımız geldi mi? Ding dong, ding dong. Hı, geldi. Ben açayım. Yok anne, sen otur, ben açarım. Al, bu poşetleri de aldım. Bir saniye.
Aferin kızım sana, aferin. Hadi git kapıya bak. Eşyalarımız geldi.
Çok teşekkür ederiz.
Vallahi yavrum. Vallahi maşallah. Düpdüzenlettiler evi. Halı geldi yumuş yumuş. Ah, televizyonumuz da gelmiş. Saatimiz de geldi. Odaya bakalım. Çok güzelmiş. Oraya sürünme. Anne. Daha pislenmiştir. Yorganları sürmesin. Yıkayalım tertemiz olsun. Siz bana şeyi mi diyorsunuz? Hayır hayır. Sadece pislenmişsindir ya. Yıkayalım tertemiz ol diyor. Değil mi anne? Evet evet. Vallahi öyle diyor. Pek inanamadım. Bu yasa heyaya banyo diyeyim. Da da da. Da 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 da. Çok daha pislendim daha. Burası banyo değil mi? Burası banyo değil mi? Su aksana. Aa, ben bir bakayım çocuğa. Aa, ne yapıyorsun canım? Su akmıyor. Çünkü orada duş var. Aa. Aa. Ne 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 ne. Evet, banyo yaptın, hadi gidelim. Anne. Efendim yavrum. Anne hazırladım. Çok güzel olmuş. Maşallah tuttu maşallah. <laughs> Aa, hayır ne kadar yumuşakmış. Hiç halıya dokunmadım. Aa. Anne bu hiç herhalde hiçbir eve bile girmemiş. Yazık kıza. Evet kızım. Üzüldüm. Ben de. Ding dong. Ah, eşyalar geldi. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
İki anaokulumuz
Oho. Hadi gel kızım eve gezelim.
birinci perde açılmış.
Kızım mı? Ay, gel gel. Pardon. Bu oda senin odan mı? Eski kızımın odası. Ha, tamam. Burası kimin odası peki? Burada oturma odamız.
Iy.
Bu yası? Burası annemle benim odam.
Bir dakika.
Ha.
November 1 2022.
Peki burada kim yatıyor? Sen yatacaksın artık. Ha. Banyodaki halı ne kadar güzel. Tam da benim eski evime uygun. Küçük bir odaydı bu kadardı.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bu bir hayat hikayesiydi. İzlediğiniz için teşekkürler.